Anneciğim, şunları benim için bir ayıklar mısın?
Ay, ne yapacağım bununla yine?
Soğuk ayran aşı çorbası bayılırım. Yani anne ben de diyorum ki acaba bu Zeynep kime çekmiş? Böyle aynı bakış, aynı tavır, aynı cümleler ya hık demiş burnundan düşmüş.
Benim biricik torunum. Tabii ki bana çekecek. Başka ne yemek var?
Vallahi çok güzel yemeklerimiz var anneciğim. Öncelikle biber dolmamız var. Bulgur pilavı yapıyorum yanına mis gibi. Salatamız var, bir de çorbamız var.
Ay Neşe, sana bir şey söyleyeyim mi? Aa, olmaz senden. Olmayacak. Olmadı, olmuyor, olmayacak.
Anne vallahi açıkçası ben çok memnunum kendimden.
Sen memnunsun da ben hiç değilim.
Yani idare edeceksin be anne. Çünkü ben 40 yaşından sonra çocukların iadesi yok diye biliyorum. Ha şimdi ben bu arada bunları pişirip çıkıyorum, tamam mı? Haberin olsun. Bugün kadın doğumdayım bir aksilik çıkmazsa.
Aman hadi, hadi git, git, git. Neşe bana bir su verir misin?
Tabii anne. Ay su da az kaldı biliyor musun? Su söylemek lazım.
Sağ ol.
Ay neredeydi bu sucunun numarası ya? Ha. Ha. Ben şunu bir arıyorum.
Ha Neşe, hazır kimse yokken şu telefonlarımıza bakalım mı?
Aa hayır anne.
Ay sen de suyunu söyleyiverirsin hemen şipşak gelir.
Hayır anneciğim, ben su için ev telefonundan arama yapacağım. Hayır.
Aa, ama ben çok merak ediyorum hesabımı, takipçilerimi.
Hayır anneciğim, öyle bir şey olmayacak. Çok istiyorsan çık yarışmadan, Salih annem birinci olsun.
Hayır. Neşe, bize Zeynep'in günlüğünü yere düşürecek biri lazım.
Nasıl yani, anlamadım.
Biraz düşünürsen anlarsın.
Ha. Yani sen diyorsun ki biz bakmayalım ama bizim yerimize biri baksın. Hayatta olmaz anne.
Aynen öyle.
Olmaz.
Kim geldi bu saatte?
Zülüftür zülüf.
Aa, Zülüf gel gel.
Hı.
Ha, Zülüf baksın işte. O zaman hile olmaz.
Olur.
Olur dedi. Gel kızım sen buraya. Gel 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 çabuk gel gel.
Öyle değil anne, yani hile olur anlamında dedim. Olmaz yani.
Aman canım biz bakmayacağız ki.
Anne çık şu yarışmadan işte. Gözünü seveyim, yorma kendini.
Aa, koskoca Rüçhan Sayar erkenden pes etti dedirtme.
Yani sormayayım diyorum. Biriniz açıklar diyorum ama yok anam. Yani bıraksam bu böyle sonsuza kadar sürecek belli ki. Sormaya karar verdim.
Ne yapıyorsunuz kız?
Zülüfçüm şöyle ben sana açıklayayım. Çocuklar böyle kafalarını internetten kaldırmaz oldular. Bizimle de iletişimi hepten kestiler.
Herkesin çocuğu böyle.
Hah işte bizim çocuklar öyle olmasın diye böyle kendi aramızda ödüllü yarışma yapıyoruz. İşte inşallah onu kazanamayacaklar.
Ay çok iyi düşünmüş. Kazanamayacak mı?
Ben onu sana ayrıca anlatacağım. Ama biz de onlarla birlikte onlara destek olmak için yarışıyoruz güya.
Kimin fikriydi bu?
Benim tabii ki.
Tebrik ediyorum. Neşem. Seni ayakta alkışlıyorum. Arkandayım. Dağ gibi arkandayım ben senin.
Ha, iyi iyi arkasında ol da arada da benim hesaba bir bakıver.
Olmaz anne.
Aman aman tamam. Bakma. Suratsızlar ne olacak?